Şimdi bizlerin odalarımızdan izlediği bu insanları gelin kendi çevrelerinde, kendi coşkuları içinde görün. Arkalarında uzayıp giden derinlikleri içinde değerlendirin. O zaman her şey bizlere daha güzel, daha çarpıcı gelir. Bu tür geleneklerin her kuşak insan tarafından kış yaz demeden köklü sürdürülmesi, kendi çevresi içinde sürdürülmesi çarpıcı gelir. Gerçekten bu ülkenin dört bir yanı bir başkadır. Karadeniz bir başkadır. Herkesin bunun gibi görüp öğreneceği nice incelikleri vardır. Bu duygularla dolu duyarlı kameramanımızsa hiçbir anı kaçırmadan yürümeye korktuğumuz yollarda onları izlemeye koyuldu. Dağlardan, taşlardan, sulardan aşarak gelinin götürülmesini izledi. Meğer çarşılarda, pazarlarda düğünün dillendirilmesi boşuna değilmiş. Mevlana'nın şu sözleri boşuna değilmiş. Toy, düğün kumaş oldu, ölçüldü, biçildi. Toy, düğün elbise oldu uzun boya. Toylar, düğünler tam bizim için. Toyumuz, düğünümüz kutlu olsun dünyaya. Şekere eş oldu dudu kuşu. Zühre eş oldu aya. Toylar, düğünler tam bizim için. Toyumuz, düğünümüz kutlu olsun dünyaya.
Dünyada, Türkiye'de güzellikle zorlukların birlikte boy verdiği, dört mevsim değişen renklerin birlikte derlendiği, birlikte işlendiği Karadeniz'den görüntülere çok söz katmadan ama küçük kesitler vererek Karadeniz üzerine çeşitlemeler başlıklı dizimizin birinci bölümünü gelin gene Behçet Necatigil'le bitirelim. Eski toprağa ektiklerin bir yeni güçle göğerdi gür.
Yaylanın çemenine nani nani oy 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 oy. Yaylanın çemenine nani Hoy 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 hoy.
Buralarda, Karadeniz'de umutlarınıza mola verdiğiniz zaman, dört bir yanınıza baktığınızda hep uzaklıklar görürsünüz. Bitmez tükenmez mavilikler. Çoğu kez Karadeniz kuzeyden dolu dizgin geldiği günlerde en büyük dalgalara burun veren takalar, dalgasız yaşayamayan Karadeniz'in usta gemicileri sığınacak liman ararlar. En küçük limanı, en küçük sığınacak yeri herkes, Karadeniz'in usta gemicileri bile bilmek zorundadır. Bu, buralara yerleşmek için uğraşan ilk insandan beri gündemdedir. Dağa, yeşile, mavinin her türlüsünü barındıran gökyüzüne egemen olmaya çalışan ilk insandan beri gündemdedir.
Bu kez görünümde gene dağlar var, gene gökyüzü. Ancak denizler ve üzerinde ayakta dik durmaya çalışan insanlar biraz daha çok yer edecek gözlerimizde. Karadeniz'in yüzlerce yıldır vura vura eskitemediği kıyılarında denize egemen olmak için, onunla yaşayabilmek için uğraşıp didinen balıkçılar, sabahın ilk ışıklarının değişmez habercisi balıkçılar kesintisiz görüntüde olacak. Gelin önce Edip Cansever'e kulak verelim. Onun şiirleriyle birlikte olalım program boyunca. Öylesine uzundur ki kasaba, gelinciklerden bükülmüş bir ibrişim gibi, gidip gelen mektup zarflarıyla tarif edilebilir ancak. İçlerinde kar serpintisi, içlerinde bozkır, içlerinde herkesin bir güneyi olan ve marangozlar upuzun kayıklar yaparlar bunun için. Kesersiz, çivisiz, elsiz, sadece ruhlarından. O kayıkları içinde domates doğranan bir akşam üstünde yüzdürürler. Canlanır suya değince hemen bordalarındaki nakışlar. Bir derya gülü alıp başını gider. Akçaabat'ta sabahın ilk ışıklarıyla gün varlığını duyurmaya başladı mı, Karadeniz'in bütün kıyı kentlerinde ağırdan ışıklar sönmeye başlar. Düne kadar bütün Karadeniz boyunca denizden gelenleri güçlü, özellikli varlıklarıyla selamlayan çok az sayıda günümüze ulaşabilmiş evlerde ağırdan bir canlılık başlar. Çevreye uyumun, uzun özlü özelliklerin tanığı evlerden yavaş yavaş dik yokuşlara vurmaya başlayan insanlar belirir. Işıklar güçlendi mi, pencerelerde yansımaya başladı mı, ev içi birdenbire Karadeniz halkının yapısına uygun canlanır. Evin balıkçı erkeği, her kuşaktan yakını, camlarına sesi ve rengi çarpan Karadeniz'e atılacak ağların eksiklerini tamamlarlar. Buna ihtiyarlar, torunlar da katılır. Kim neyi öğrenmiş, kim neyi biliyorsa.
Güneş ışıklarını güçlendirmeye başlayınca evlerdeki sabah canlılığı kıyılara doğru uzanır. Karadeniz'in özellikli ilçesi Pazar'da da insanlar ve kuşlar sabah mahmurluğunu atmaya, yeni günü çalışarak karşılamaya başlarlar. Kıyıdaki ihtiyar balıkçı da sanki yaşadığı, gördüğü günlerden biri değilmiş gibi, yepyeni bir günmüş gibi coşkuyla işine koyulur. İhtiyar balıkçı eksiğini gediğini, günü güneşi sularda tamamlar, sularda duyar. Bir yandan geçmişini dün gibi gözlerinin önüne getirir, mırıldanır. Bakma sen, kuşlar bir uçumluktur ne de olsa. Denizler bir fırtınalık görkemli. Bizse kendimizi insan olarak bir tohum gibi dikmişiz sonsuzluğa. Gerçekten Karadeniz bir bakıma sonsuzluk demektir. Dağına, kıyısına, sığınılan koyuna rağmen. O sonsuzlukları, o boşluğu içinize sindirmedikçe, boşluk korkusunu yenmedikçe, insan kendini vurmamalıdır buralarda denize diyerek, balıkçı işinin arasında günün ışıklarına doğru düşüncelere dalar.
Kıyıdaki kayıklar, motorlarda canlılık büyüdükçe, kahvede bir fincan çayın eşliğinde, kaçanlar yakalananlar üzerine konuşmalar demlenmeye, Karadeniz'de balığın huyunun suyunun değiştiği üzerine tartışmalar koyulaşmaya başlar. Burası Karadeniz'dir. En sessiz, en durgun konuşmalarda bile sevimli bir telaş vardır. Durgun denizler bile bu insanlarla telaşlanır. Kuşlar bile bu telaş içinde kayıkları, motorları izlerler. Kuşlar, balıkçıların kopmaz parçası kuşlar. Avdan, avlanmalardan bekledikleri olan kuşlar. Boşuna izlemezler Sinop limanından çıkan balıkçıları, tekneleri. Bizler gibi onların da sonuçta bir bekledikleri vardır. Uzun yollara, değişen denize, güneşin bulutlarla birlikte değişen ışıklarına rağmen sabırla sonuca doğru yol alırlar. Yıllarını Karadeniz'e vermiş, huyunu suyunu çocukluğundan öğrenmiş kaptanlar, sıra sıra bu teknelerle boşuna bu uzun yollara çıkmazlar diye düşünürler. Gözledikleri teknelerde bulutların açıp kapadığı, denizin renginin değiştiği gökyüzüyle birlikte bekleyiş durgunluğu bir telaşa dönüşür. Karadeniz'de kuşlarla birlikte durgunluk, motor sesleri değişmeye başlayınca bu suların bir şeylere gebe olduğunu gösterir. Ağlar gemilerden günün değişen, sularda başka renklere bürünen ışıklarıyla birlikte pazarda denize ulaşır. Güneş de bunu bilmenin bilinciyle bir türlü batmaz. Rengini verdiği, mavisini değiştirdiği denizin derinliklerinde nefes alan balığın ağla buluşmasını bekler.
Balıkları bekleyen yalnız ölen güneş değildir. Ağların çevresinde sıra sıra birbirleriyle yarışırcasına kuşlar da beklemektedir. Yıllardır aynı güneş altında sayıları gittikçe artan kuşlarla birlikte kaptan, etraftaki telaşa aldırmadan şunları mırıldanmaktadır. Pembeye dönük bir aydınlık yağıyor usul usul. Bir poyraz çıktı hafiften, kuzeye çevrildi teknelerin burnu. Ve güneş kaydıkça kayıyor batıya doğru. Birazdan kan kırmızı bir gök buğulanacak. Kuşlar, balıkçılar, ölen gün değil yalnız Karadeniz'i Karadeniz kılan. Bir de tekneler. Sanki uzayıp giden Karadeniz'i ilk gören, şaşıran insandan beri denizle didişmektedir bu tekneler. Karadeniz'in rüzgarına, yağmuruna, yaşına, her yönden gelen dalgasına göre yüzlerce yıl ölçülüp biçilip yapılmış olmanın güveni içinde sonu görünmeyen maviliklerde korkusuzca yol alması boşuna değildir. Karadeniz bütün gücünü kullandığı, üzerinde dolaşan her şeyi yok ettiği günler.